Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere UniFi A C Pro ürününden bahsedeceğim. Öncelikle kutu açılımını yapayım. Evet, bu şekilde ürünümüzü kutusundan çıkarıyoruz. Evet, ürünümüz bakın bu şekilde. Su geçirmez ürün. UniFi'nin Access Point ürünü. Uzaktan yönetilebilir bir Access Point. Dış mekanda veya iç mekanda kullanılabilir. Tabii dış mekanda su geçirmez özelliği olması güzel bir artı avantaj. Evet, bakın ürünümüz bu şekilde. Evet, şu ortadaki evet mandalı kaldırarak altındaki aparatı çıkardım. Evet, burada su geçirmesini engelleyen bir çıkardım. Evet, bakın burada iki adet gigabit Ethernet portu, bir adet U S B portu bulunmakta ürünümüzde. Evet, bağlantı aparatlarını göstereyim montaj için. Evet, bir adet de poyemiz çıkıyor kutu içerisinden. Evet. Bir adet buraya çıktı. Standart girişli. Evet, bir adet uç kablosu. Bağlantı aparatları, vidalar. Evet, ürünümüz bu şekilde kısaca.